Ne oldu, kömür açmıyoruz. Bugün gelmiyoruz ahıra.
<laughs> Girecek o aralıktan.
Gir. Gir. Gel. Gel. Gel.
Gir içeri hadi, ben de gireceğim.
Kedişim. Kedişim gel.
Şila bağırıyor.
Kedişim. Günaydın gençler. Gençler.
Ne yiyorsun yine miniş sabahın köründe, ne yiyorsun? Bakın burada tuz var, ineklere vermiştik. Bu artmış herhalde. Neydi bunun adı?
Falan.
Müterra. <laughs> Aslında öyle bir şey yok da işte ablam öylesine koydu. Evet.
Oh ne güzel. Oh.
İshal mi? Bir de. Y- yıkamadan kullanamayız ama arabayı.
Değil de. Herhalde yani. Öyle değil. Değil bebişim. Değil bebişim.
Başlıyoruz. Herkese yepyeni bir videodan merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sabah ahırıyla videoyu başlattık. Şimdi altlarını çekiyoruz. Ablam başladı. Bayağı da var altlarında. Kömür de geldi bize zaten. Herkese iyi seyirler. Sen niye hiç bakmıyorsun? Niye hiç bakmıyorsun? Şimdi şimdi kapatayım. Bir tane benim. Vallahi bir tane. Alıca ya hop. Ne yapayım ben, atayım mı çekeyim mi? Birikecek de şimdi. Yani Ceylan'ın ya nasıl yaptığını anlamıyorum. Yani çocuk Tamam, bağırmayın da. Eh.
Alacanın dalı battı koluma. Ay benim çocuğum batmış burada. Sopayı aldın sanırım.
Aldım.
Neredeyiz var ya?
Alacak bir saniye.
Araya girebiliyor muyum? Yani gören de sana vermedi sana bana ya gerçekten.
Çek. Çek kafayı. Sen de çek. Vuracağım diye Yaklaşamıyorum ha. Ne oluyor? Allah Allah, bacaklarınız ayrılacak ha. İki küçükler. Çek kafanızı. Ceylan'ın tarafına da biraz atmak lazım. Herkesin yemeğini verdik, gidiyoruz şimdi, yiyorlar. Hadi çıksan ben kapıyı örteyim. Dışarıda da yağmur çiseliyor. Şu an bayağı azalmış. Daha demin daha fazlaydı bu arada. Şimdi tavuklar ve koyunlar kaldı. Sonra işimiz bitiyor. Ne yapsak?
Koyunları mı?
Ha, bunları salalım mı?
Bunu içeri verebilirim bence.
Koyunları salmayacağız da. Tavukları bilemedim.
Koyunları.
Otları arkada. Oo, bağırıyorlar. Ne oldu? Evet, su. Suyunuz var mı? Var mı suyunuz? Yerim size. Şunları vereyim ben bir şuradan. Evet, verdim şimdi, arpa da verdim. Otlarını da koyduk. Arpalarını yiyorlar. Şimdi ablam bunlara şey vermeye gelecek. Bunlar da güzelleşmiş ha. Maşallah. Tüylenince işte güzelleşiyorlar. Öndekilere veriyor.
Oha, bunlar çok büyümüş.
Aynen tüylenmişler. Böyle kapıları açık mı kalıyor? Kalmıyordur herhalde değil mi? Delikli çünkü.
Gençler ne haber? Bayağıdır görüşmüyoruz sizinle. Pardon canım, pardon, pardon, pardon. Pardon. Aha.
Ne yapıyorlar?
Zaten veriyorum. Elime niye attın? Benim tavuğumdan bir aha gitmiş buradan bu.
Ölmüş mü?
Allah rahmet eylesin.
Ama dışarıda salamayı, dışarıda da yiyorlar. O yüzden burada duracaklar mecbur. Yani o kadar hayvandan bu kadar kaldı. Şşt, gelme.
yirmi, yirmi iki, yirmi üç tane var. Şununla yirmi dörtmüş. Gitmiş. Benim tavuğum var mı ya burada? Benim tavuğum onu arıyorum.
Ya benim şu an önümdeki olabilir.
Yok o değil.
Ama üstünde turuncular var.
Bakayım ki benimki turunculu değildi ki. Bak şurada var bir tane ama.
Neyse hadi çık artık.
Hı?
Çık çık.
Ya bırak onu.
Kömür. Şu tarafa bir yere gitti ama nereye gittiğini göremedim.
Benim tavuklarımdan kalmadı.
Şimdi eve gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Geldik şimdi, annem zaten biz giderken hazırlık yapıyordu. Şurada tavuk var. Bir de kuymak yapmış. Fırında da pizza var. Çok güzel kokuyor. Şimdi oturuyoruz kahvaltı. Arkadaşlar şimdi biz kahvaltımızı yaptık, çıktık. Ee, menzinlerden saman getireceğiz. Hani orada samanlar vardı, bir kere size almıştık. Orada saman olmadığı için toplu bir şekilde getireceğiz. Römorka yükleyeceğiz. O yüzden gidiyoruz. Hattatla gideceğiz. Normalde bununla gidecektik. Yağmur yağıyordu. Ama arkasında arkalık var. İşte uğraşmayalım diye. Hattatla gitme kararı verdik. Ya küçük motorla da giderdik de onun da koltuğu ıslak oluyor. Yine minder koyup gidebilirdi de. E hadi. E hadi. Boş yer gel sen. Yeni benzin koydular o yüzden. Mazot mu benzin mi neyse artık ondan koydular. Oo, ne yapıyorsun? Ha? Yani yapabilirsen yaparsın da. Hatta en kolay motor zaten. Araba gibi hızlı hızlı geçiyor vitesi falan. Kolay.
Daha koymamışlar. Ben koydu sandım. Kapağını açmışlar. Tavukları salayım mı dede? Sabah salmamıştık ama artık salabiliriz bence. Gençleri. Şunu kaldırması zor oluyor da şunlar bir çıksın. Ay açamadım. Çıkın gençler. Ee, yem istiyorsunuz değil mi? Yem bekliyorsunuz. Kış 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 kış. Ah korkuyorum, çık. Kış. Abla yem var mıydı burada? Sabah da verildiği için. İçinde bunun yumurta yemi de var arkadaşlar. Yumurta yapmaları için. E su var orada. Bunların suyu yok mu? Şunlara... Dede bunlara suluk yapalım ya. Bunların su şeyi yok. Hayvanlar su içemiyorlar. Şimdi bu işe bakacağım. Kötü oldu. Şimdi ben bunlara su şeyi hazırlayayım. Evet, su şeylerini koydum bakın. Bir de süpürgeyi aldık arabanın içini temizlemek için. Beni bekliyorlar. Evet gidiyorduk. Önümüze keçiler çıktı arkadaşlar.
Kimin bunlar?
Bunlar komşumuzun bence. Keçi köyümüze hiç yakışmadılar.
Yani kimin olur?
Bu arada. Bildiğimiz keçi yani. Evet gidiyoruz. Ay. Abla ben buradan düşersem.
Ya düşme. Vallahi bilmiyorum ne yapacağım.
<laughs>
Şuraya tutunsana.
Tutunacağım da.
Aynaya.
İki yanlara oturduk.
Ben çekeyim istersen yolu.
Çorapları <laughs> Ama atamıyor mu?
Tutamıyorum ki vites
Benden mi?
Senden. <laughs>
Oo. <laughs> Gidiyoruz.
Anne rüzgar gelmiyor. <laughs> Aynen.
Ha, ke keçilerin sahibi geliyor.
Kaymıyor bunlar ya. Niye kaymıyor?
Ağırlar çünkü ama kaydıracağım bir şekilde. Getirecek kadın, hadi hızlı ol.
Islak ıslak hava soğuk ondan. Oh.
Hani ıslak olanları almayın dedi. İlk attığımda ikinci attığım ıslak. Niye attın onları?
Islak olan bu annesine. Onun kenara şey olmuş ama o kadar değil. Gitti arkadaş.
Ay öf, çıktı.
Doldurduk bakın kaç tane oldu Zeynep? otuz üç otuz dört tane öyle bir şey. otuzlu bir şeyler.
otuz iki bu arada.
Tamam, o tarz bir şeyler. Şimdi gideceğiz. Şuradakilerin en alt sırasından iki tane kaldı.
Neyse ya, indirirken sayarız.
Gerilerin hepsini aldık.
Tam emin değilim.
İndirmeyeceğiz ki, böyle duracakmış.
İndirmeyeceğiz mi?
Buradan alınacakmış. Üstü örtülecekmiş. Zeynep suyu al diyor.
Ben indireceğiz sanıyorum. Bardak yok olur ama.
At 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 at.
Dolapta dursun bence. Tozlanmasın boşuna.
Ne olacak? Evet otursana Zeynep, sen oturmuyorsun diye ben de oturamıyorum. Yer beğendin ya, hadi otur.
Ben de ben de sen ikimiz ortalığa geçeriz.
Yo, ben buraya oturacağım direkt. Böyle. Hadi. Evet. Otur.
Atla aşağı Zeynep, saçmalama.
Şimdi üstüne branda örteceğiz. Ben çekemem bunu buraya. Dar yer.
Yok anne, inemem.
Yanaştıramam.
Otur şuraya. Zeynep in atla aşağı.
Yok, inmeyeceğim.
O yüzden buraya bıraktık.
Anneciğim otur şuraya. Hayır, şeyi de açtınız zaten, inemem hiç.
Zeynep. Tamam otur şuraya.
Var mı tavuk dışarıda?
Hayır.
Ben alacağım, sen bak dur kalacağım sen.
Var, bayağı var daha ya.
Ben inemeyeceğim için
Zeynep.
Tamam, şunu serin.
hepiniz iner.
He?
Şunu serin hadi.
Tamam.
Hadi serelim.
Evet, normal şey orası.
İkimiz bir araya serilmez o. İn aşağı.
Bir kişinin aşağı inmesi lazım.
Ya sen alacaksın ya.
Hadi git birlikte.
Şimdi kenardan bağlayalım sonra arka dursun.
Öbür taraf açık.
Dur. Ha?
Bak tripod orada kaldı.
Bu taraf açık.
Öbür taraf açık.
O zaman acı çekeriz.
Bayağı açık. Ama o taraf da açık.
Yok. Az çekelim bak. Bir su yere aksın bir şekilde.
Niye yağmur ne taraftan yağıyor ki?
Ya yağmurun nereden yağacağı belli olur mu?
Aa, çok az çekti de burası da açık.
Tamam.
Bunun bir büyüğü yok muydu?
Tamam. Ha, bağladım.
Yoruldum ya. İnerken. Ay hadi bağlayın şunu artık, yeter daha.
Hmm.
Baksana.
Çoktu, tek sıraydı.
Ya ne yaptınız oğlum?
Bende resmi var onun.
Niye döküldü ki o kadar? Evet tek sıraydı.
Hmm.
Eski hali yeni hali yere göre.
Bunlar da onu bağlıyorlar.
Ayaklarını tutuyorum ki ısın diye, ısın diye, ısın.
Ha.
Isın diye, ısın.
Kulaklarını sıktı onu.
Çocuğumu çok sıkmayın. Hı, iyi yap o.
Niye atıyorsun birden yere?
Isırdı çünkü.
Aferin benim çocuğum.
Oturuyor bankta.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Of ya hiç sevdirmiyor bu.
Yine alırım, sıkıntı yok.
Diğeri de
Kömür. Kömür.
hiç sesini çıkartmıyor valla.
Pis pis.
Bir de o böyle sırt üstü yatıyordu, bu yatmıyor.
Pis pis.
Evet. Şöyle bebek.
Neyse, her hayvanın özelliği başkadır.
<laughs>
Limon da cennette falan. <laughs> Şimdi orada sinir krizi geçirmeyelim.
Kömür. Kömür.
Kömür, kömür.
Oo.
<laughs> Adını biliyor iyi uzatınca.
Tamam yapamayayım.
Ama ben yaptım ya.
Ben de yapmıştım ama güzel
Ben de
Gerçekten.
olmadı.
yapmıştım ama işte Gizem ablamın
Baksana dakika bir gol bile alıyor.
Ben de yapmıştım ama işte.
Eğer başta kart alamadıysam sonra da alamayacağım.
Oo.
Hadi be. Ama bir şey diyeceğim. İlk Gizem ablam koyuyor yani.
Bam. Bam bam bam.
Al sen koy oğlum.
<laughs> Benim olsun ne olur.
Ver ben koyayım oğlum.
Ben ters koyuyorum.
Hadi al.
Orada bakacağım değil mi?
Hayır. Yemin ederim bakmam.
Hadi bakayım.
Kur'an.
Hadi.
Hadi bakayım.
Koyuyorum.
Koy.
Çok hızlı ya.
<laughs> Evet. Senin piller nerede falan?
Duracell.
<laughs>
Ee, reklam içerdik.
Ya içine girme ya.
Dur.
Ben çıkıyorum.
Ben, ben Merve'nin ayağına basıyorum.
Merve'nin ayağını kapıyorsun. Hayırdır? Ben çık. <laughs> Al çek getir falan. Ben çıkacağım ya.
Hadi.
Ben açıyorum.
Ne yapıyor?
Ben, ben açıyorum.
Ben çıktım diyor çocuk bak. Beşte
Yavaş yavaş.
Alperen gel kardeşine satranç oyna.
beş yaptı.
Tamam gel Çınar. Hadi abiyle beraber oynayın satrancı anneciğim siz. Hadi oyna bakalım.
Zaten dizdim bak.
Oo.
Böyle olacak. Doğru mu? Doğru.
Hadi bakayım.
Çınar sıra bende.
Stres
Sen bak bir kere bunu böyle oynayabiliyorsun, tamam mı?
İkamet kam. Mükemmel.
Hadi iki tane alıyorum.
Hayır, iki tane oynamazsın, bir tane.
Abla ne
Olmuş.
Yaptım.
yapıyorsun abla? Ne yapıyorsun?
Olmuştu ki zaten.
Ha sen alıp ti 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 yapıyor ondan değil mi?
<laughs> Bu öyle denk geldi.
Tamam, bunu almıyorum.
<laughs> Evet ya.
Bir tane oynayabiliyorsun. Şimdi dur. Bak şimdi. Ben buradan böyle
Hadi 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 hadi. Poyraz.
Bu işin sırrı oymuş ama.
bütün taşlarımı
Neymiş?
Tek tek alıp tıkır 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 yapınca oluyor.
aldım. Böyle alabiliyorsun çünkü.
Ya.
Bekle dur.
<laughs> Benim internetim sonradan geliyor.
Bağlantı sorunu.
Bekle dur.
<laughs> Lütfen tekrar deneyin.
Bir başlayacağım var ya, şok olacaksınız. <laughs> Bir başlayacağım.
Bak sen.
Bunu nasıl yapacağız abi?
Sadece yan yana gelsinler yeter.
Canım sıkılıyor ya.
Ben ilk baş ben değilim de almadım.
Ama ben bunu yapamıyorum zaten.
Huu falan.
Ben anca bir tane aldım ya.
Benim.
Ama benim içine giriyor.
Net benim yani net.
Dur oğlum, açamadım.
Hadi.
Öyle basıyorum ki yani şeylere.
Alperen'le oynayacaksın.
Presleme.
Arzen oynayacak mı?
Anne
Yok aşkım.
Bir tane boşluk var, gel.
kartlarımı alayım.
Evet var bu arada.
Oo, siz başladınız mı?
Dur dur.
Poyraz iki tane mi alabilir? Alperen kardeşinle oyna biraz satranç.
Anne Gizem ablam var ya,
Bende hiç yok.
Bende hiç yok.
taramalı taramalı böyle.
Şansın yaver gitmiyor.
Bizde hiç yok. Ha, bir tek bende yok bu arada. Evet, Eval'da da var.
Oğlum sen oyna satranç.
Benimki yanlış oldu zaten.
Bir şey diyeceğim, böyle alt alta da koşuk oluyor mu?
Hayır. O zaman ben almıştım.
Yani şöyle, şöyle ikiye ayırman lazım.
Ben yapmıştım ama ben yapmıştım.
A- hayır.
Şöyle yani. Benim ben
Gizem abla.
Al Merve.
bir ters dizişim.
Gizem abla ben yapmıştım.
Abi, bazanın altındaki mangalayı alayım mı?
Hayır, şu an alma, Çınar var.
Hadi.
Hadi.
Ben ben çıkartacağım.
Hadi getir. Tamam.
İlk mangalayı benle kim oynayacak?
Ben.
Tamam, ben Zeynep ablamla oynayacağım. Tamam, Zeynep'in şansı zaten bu turda yaver gitmiyor.
Hayır hayır mangalada.
Tamam, mangal oynarsın.
Ben sıkıldım be.
Niye? Yeni, yenilince olmuyordu.
Evet.
Reklam falan. Hadi hızlı.
Ay yok yapamayacağım. Bak Alperen'in şeyi bana geldi. Arkadaşlar artık eve geldik. Bu videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.